Her genç gibi ben de işsizlikten, işte aldığım maaştan, her şeyden şikayet ederek aslında bu yola çıktım.
Evet arkadaşlar, şu anda Kamboçya'da yepyeni bir bölümle sizlerleyiz. Şu anda arkadaşlar Kamboçya'da sizler için Türk otellerinin araştırmasını yaptım. Türk mekanlarının araştırmasını yaptım. Araştırmasını yaptım dedim, hani yol üzerinde denk geldiklerim, duyduklarım ve e, ismi kulağıma gelenleri sizler için, hatta sizlerin de ziyaret et dedi kişileri tek tek ziyaret ettim. Elimden geldiği kadar ve vaktim yettiği kadar. Şu anda abi çok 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 e, güzel bir yerdeyim. Neden? Kamboçya'da birçok Türk işletmesi hepimiz duyduk. Ama kadın işletme sahibini ben hiç duymamıştım. Ve şu anda abi duydum, direkt damladım. Şu anda burada Kamboçya'da bir kadın Türk işletmeciyle birlikteyiz ve çok enteresan bir hayat hikayesi var. Ve çok e, enteresan bir aşk hikayesi falan da var. Aşk hikayesi sevenlere de e, ayrı bir buradan şey çıkacak, hikaye çıkacak. Evet, sizi tanıyalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Feride. İki yıl önce Kamboçya'ya gelme kararı aldım. Biraz benim buraya gelme kararım politikti. Her genç gibi ben de işsizlikten, işte aldığım maaştan, her şeyden şikayet ederek aslında bu yola çıktım. Amacım şuydu, hem bu yolculukta kendimi dönüştürmek hem de kendime güvenli ve e, huzurlu yaşayabileceğim bir alan bulmaktı. İlk önce Tayland'a gittim. Tayland biraz bana gürültülü geldi, biraz da karmaşık geldi. Birkaç gün sonra da
Ben Tayland'ı sevdim.
<laughs> birkaç gün sonra da Siem Reap'e geldim. Açıkçası Siem Reap'te çok yüksek binaların olmaması, insanların biraz daha güler yüzlü olması, arkadaş canlı olması beni çekti. Ve burada iş bulmaya karar verdim. Ee, burada e, birkaç ay kaldım. Bazı yabancı arkadaşlarla tanıştım ve İngilizce öğretmenliği işini buldum arkadaşlar.
İngilizce öğretmenliği.
Evet, bir yıl,
Buraya ilk geldiğinde İngilizce öğretmenliği mi yaptın?
evet, birkaç ay sonra İngilizce öğretmeni olarak iş buldum. Ee, arkadaşlarım sayesinde. Tabii ben o arkadaşları da burada edindim zaten. Hiçbir şey bilmiyordum.
Hı hı.
Yani hiçbir şeyim yoktu aslında buraya geldiğimde ve bir yılın borçla gelmiştim arkadaşlar. Bir yıl burada çalıştıktan sonra İngilizce öğretmeni olarak, e, tabii ben burada Alman bir erkek arkadaşımla da tanıştım. E, erkek arkadaşım sayesinde e, bir şeyler yapmaya karar verdik. İlk fikir ondan çıktı aslında. Ben de dedim zaten hani yoğun bir iş hayatım vardı. Sabah altı buçuk, akşam altı buçuk bütün günü çalışıyordum. Ve bir yıl sonra da biraz birikim yaptım. Ee, erkek arkadaşım hani gel dedi, ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Birlikte bir şeyler yapalım. Sonra e, Burada yani doğru düzgün aslında böyle oynayabileceğiniz bilardo masası ya da bilardo salonu yok diye düşündük. Ve bilardo salonu açmayı düşündük arkadaşlar. Şu anda işletmemizin altıncı ayındayız. Ve gayet de seviliyor, tutuluyor. Herkesten de destek görüyoruz. Hem yabancılardan hem Türk arkadaşlardan.
Şimdi sırasıyla abi tek tek dinledik. Ben de böyle videoları çok dinliyorum ama tam bazı yerlerde aklıma sorular geliyor. O soruları direkt canlı canlı soralım. Şimdi ilk olarak buraya geldin.
Hı hı.
İngilizce öğretmeni olarak öğretmenlik yaptın. Şimdi öğretmenliği nasıl yaptın?
Evet.
Nasıl buldun? O konu hakkında bir bilgi alalım.
Öncelikle isterseniz e, Khmer kültürüne değineyim biraz.
Hı hı.
Onların kültüründe e, İngilizce çok çok önemli. Özellikle yabancı dile çok önem veriyorlar. İki tane sistem var.
Hı hı.
Sabah e, İngilizce, öğleden sonra da Khmer sistemi ama biz öğretmenler bütün gün çalışıyoruz.
Hı hı.
E, açıkçası öğretmenlere karşı inanılmaz bir saygı var. Öğrenciler çok seviyor ki ben e, son yıllarda aslında Türkiye'de bundan da çok şikayet etmeye başlamıştım. Artık eğitime olan biraz ilgi ve özen azalmaya başlamıştı ama burada inanılmaz yüksek eğitime olan önem. Ve bu açıdan şanslıydım. E, açıkçası maaşları da çok iyi. Yani burada aylık bin dolar kazanıyordum. Dolar üzerinden parayı kazanıyordum. Ve birikim yaptım, artı ülkeleri gezdim. Artı burada çok lüks bir hayat yaşadım yani bir yıl boyunca.
Hı hı.
Ee, demek istediğim burada İngilizce öğretmeni olarak yapmak, çalışmak istiyorsanız çalışabilirsiniz. Ancak e, belli bir zaman sonra bütün gün çalışmak artı hiçbir tatilin olmaması, yılda iki kere tatilleri var.
Hı hı.
Bir dört gün, bir de yedi gün. Doğal olarak bu bir süre sonra e, sizi psikolojik olarak da aşağıya düşürüyor.
Peki diploma şartları var mıydı mesela?
Diploma benim e, üniversite mezunu olmama baktılar. Zaten ikinci üniversitem de İngilizce öğretmenliği üzerineydi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ben e, bu işte biliyorsunuz on beş üniversiteyi kapattılar.
Hı hı.
O üniversitenin içindeydi benim de.
Hı hı.
E, diploma baktı.
on beş üniversiteyi kapattılar ne olur?
Evet, Erdoğan tarafından on beş üniversite kapatıldı Türkiye'de ve ben e, sadece orada işte e, FETÖ'nün üniversitesi olduğu için.
Ne için? Aman öyle. <laughs> Ben
Aynen, biz, benimle hiçbir alakası yok. Yani benim nerem FETÖ'cü?
Hı hı.
Size soruyorum arkadaşlar.
Neyse hiç o, hiç o konuya girmeyelim.
Hiç, evet, hiç o konulara girmeyelim. Her neyse e, burada üniversite diplomasına bakıyorlar ama en önemlisi beni beş kişi mülakata almıştı arkadaşlar. Hepsi İngilizce sorular sordu ve o İngilizce soruların hepsini anlayıp cevap verdim.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra diplomamı istediler ama ilk şartları İngilizce konuşabiliyor musun? Çünkü bütün dersleri siz İngilizce anlatmak zorundasınız Khmerlilere.
Evet. Yani kadın olarak buraya ilk geldiğinizde hani o cesaret, o tedirginlik nasıldı yani? Çünkü ben erkek olarak geldim abi. Biliyorsunuz bizim Türk kültürü çok fazla kulaktan duyma şeyler, şu bu.
Bana da çok söylediler.
Yani bir yandan Ulaşamadığı ete, ciğere pis diyen tayfa, bir yandan başaramayan tayfa ve bir yandan başarılı olmanı istemeyen tayfa çok fazla insanlarla dolu.
Yani şöyle söyleyeyim, ben buraya gelmeden önce bana dediler ki orada insan yiyorlar. Yani düşünebiliyor musun? İnsan yiyor diyen bile oldu. İşte ben hatta şey bile düşünüyordum ya, çok komik olacak, nehirlerden timsah falan çıkıyor zannediyordum.
Hı hı.
Yani o kadar e, bilinç.
Onu ben hala sanıyorum. O yok muymuş?
Evet, o kadar sana.
<laughs>
Bir geldim buraya, gerçekten cennet gibi ülke ki sen de görüyorsun.
Hı hı. Hı hı.
İnsanları çok samimi, çok arkadaş canlısı. Vergi vermiyorum, çok ucuz yaşıyorum, istediğimi yiyorum, organik yiyorum. Yani ben artılarını saysam şu anda buradayım. Yani bir de mutsuz olsam niye burada yaşayayım, değil mi?
Ya öyle.
Hani o da var.
Ya öyle. Yani ilk süreci atlatman, yani adaptasyon süreci biraz zor olmuştur.
İlk süreci zordu. Yani buraya geldim, böyle e, bir kültür şoku yaşadım zaten. Hani tamamıyla farklı bir kültürdü ve tek başımaydım.
Hı hı. Hı hı.
E, geceleri tedirgin uyuyordum ama bir süre sonra gördüm ki aslında burası benim kendi ülkemden daha güvenliymiş.
Peki mesela kadın olarak Kamboçya'da hiç taciz veyahut da rahatsız edilme olayına denk geldin mi?
Kadın olarak kendi ülkemde taciz olayını çok yaşadım akşamları, laf atmalar olsun ama burada bir kere olsun gece üçte de dışarı çıkıyorum, ikide de dışarı çıkıyorum.
Ben
Kesinlikle açık da giyiniyorum, kapalı da giyiniyorum. Şu ana kadar ya bırakın taciz olayını, en ufak bir suç olayı bile görmedim burada.
Yani şimdi ben arkadaşlar bakın ülkemin bayrağını da taşıyarak geziyorum ve tüm dünyayı da bu şekilde gezeceğim. Hepimiz ülkemizi çok seviyoruz.
Evet, onda bir sakınca yok.
Abi Türkiye gerçekten bizim için vazgeçilmez ülke. Ama üzülerek söylüyorum, ben kendi ülkemde soyuldum. Ee, zoruma giden kısmı kendi mahallemde soyuldum. Kendi mahallemde karavanıma hırsız girdi. Bunu defalarca söyleyeceğim size, böyle kafanızı ütüleyeceğim. Çünkü çok zoruma gidiyor. Abi o kadar emeğim, çanta çalındı, hırsız bulundu. Maalesef serbest bırakıldı. Bir bildikleri vardır, bir şey diyemiyorum. Yorum da yapmak istemiyorum. O şekilde çok şükür Asya'da bir sorun yaşamadım. Ha, tabii ki Türkiye'de abi dünyanın en iyi insanlarını da tanıdım. Türkiye'de mükemmel insanlar var. Ee, onun için hani kurunun yanında yaş da, yaşın yanında mı kuruydu o neydi?
Kurunun yanında yaş dayanıyor.
Ha, kurunun yanında da yaş yanmasın. Abi Türkiye'de de gerçekten çok değerli insanlar var. Şimdi onun haricinde gelelim diğer konuya. En heyecanlı konuya. Nasıl başladı bu aşk hikayesi?
<laughs> Yani şöyle, ben üç ay sonra tabii dışarı çıkıyorum, yeni arkadaşlar ediniyorum.
<laughs> Ve iki bin yirmi beş yılı için aşk tavsiyeleri de alalım.
Ee, <laughs> Yani e, ilk e, burada meşhur tuk tuk barlar vardır.
<laughs>
Belki bilirsin, bilmiyorum gittim mi ama.
Hı hı, gördüm.
E, ilk oraya gitmeye başladım ve orası artık benim mekanım gibi olmaya başlamıştı. E, bir gün işte Ray geldi oraya.
Hı hı.
E, baktım böyle elinde bir tane içkisi, böyle dans ediyor falan. Beni zaten göz hapsine aldı direkt orada.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Yanıma geldi, işte konuşmaya falan çalıştı. İlk zaman numaralarımızı almadık ama bir iki hafta sonra zaten o da hep aynı bara gelmeye başladı.
Hı hı.
Arkadaşlık daha sonra işte sevgiye, aşka dönüştü.
Ve bir buçuk yıldır da birlikteyiz.
Allah'ım konuyu biliyorsun. Günlerdir tuk tuk var orada geziyorum. Yok gene bir şey yok, gene bir şey yok. Bende mi bir hata var, ben anlamadım ki. O kadar da bakıyorum yani, biraz daha baksam gözümle lazer ışını çıkarıp kızları keseceğim yani. Neyse bu işin şakasıydı.
Yani e, yeri ve zamanı geldiğinde zaten evren sana gösteriyor o kişiyi.
<laughs> Demek öyle ha. Vallahi evren, evren.
<laughs>
Nereden sesleniyoruz o evrene? Ee, onun haricinde ne kadar oldu şimdi ilişkiniz?
Bir buçuk yıl oldu.
Bir buçuk yıl.
Belki fazla bile, tam hesaplamadım ama.
Hmm. Ne kadar süredir şu an bu işletmeyi işletiyorsunuz?
beş altı aydır e, bunun zaten e, üç dört ay biz burada çalıştık. Yani burada yattık, burada çalıştık.
Hı hı.
Şu anda altıncı ayımız oldu.
Hı hı. İçinin bu restora-, restorasyonu falan hepsini siz mi yaptınız?
Yani e, Ray yaptı, doğrusunu söylemek gerekirse. Ben temizlik <laughs> alanındaydım.
Hı hı.
O yapma.
Hı hı.
Sadece şu barı yaptırmak için benim e, YouTube sayfamda arkadaşlar biliyor neler çektiğimizi.
Hı hı.
E, bu barı yaptırdıktan sonra bir daha e, işçi çağırmadık.
YouTube kanalınız da var?
Biz evet.
Var. Kullanıcı adı ne?
Meraklı Cadı olarak geçiyor.
<coughs> Meraklı Cadı. Instagram?
Instagram'da Meraklı Cadı olarak geçiyor.
Meraklı Cadı, Meraklı Cadı.
<laughs> Aynen.
Güzel bir isimmiş. <laughs>
Hakikaten meraklı olduğum için böyle bir isim buldum kendime. Ee, orada dediğim gibi bu barın yapımını anlattık ama daha sonra işçilerle çok fazla hani iyi e, bir ilişki kuramadığımız için Ray dedi ki bütün barı ben kendim yapacağım artık.
Hı hı.
Daha sonra kendisi yaptı zaten.
Hı hı. Peki burada mesela iş yeri açarken hani ilk başta yere baktınız, yer seçimi yaptınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani yer seçimi yaparken mesela neye dikkat ettiniz siz?
Açıkçası biz böyle çok e, hareketli, e, şimdi Soksan Road'u biliyoruz, sen de biliyorsun.
Hı hı.
Soksan Road genellikle e, kadınların yoğun olduğu ve erkeklerin orada hani çiftleşmek için kadınlarla birlikte olduğu bir cadde.
Hı hı. Evet. Neyse. Evet.
E, biz dedik ki hani böyle biraz daha e, kalburüstü bir yer olsun, e, o sokakta olmasın. Sakin bir yer, zaten bizi bilenler buraya direkt geliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim tercihimiz bu yönde oldu. Yani çok kalabalık bir sokak değil, daha sakin bir sokak oldu.
Evet. Peki evrak işleri yönünden çok zorlayıcı oldu mu?
Burada, zaten burada yaşamamızın en önemli e, sebeplerinden bir tanesi yaşam çok kolay arkadaşlar. İstediğiniz işi kurabiliyorsunuz. Caddede seyyar satıcılık yapabiliyorsunuz e, ve hiçbir şekilde sizden ne vergi alıyorlar, ne ekstra ücret yapıyorlar, ne prosedür uyguluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, sadece kirayı veriyorsunuz. Yani biz, evet, biz sadece kirayı veriyoruz, o kadar.
Sadece kirayı. Mesela şey falan e, böyle polisler gelip haraç alma şu bu muhabbetleri öyle olaylar var mı?
Hiçbir şekilde yok. Yani ben Azerbaycan'da da yaşadım beş yıl. Orada hürmet eyle derler.
Hı hı.
Polis özellikle gelip rüşvet ister ama burada kesinlikle öyle bir şey yok.
Öyle şu bu olayı yaşamadınız.
Hmm, hiçbir şekilde rüşvet falan.
Herhangi bir mekan basılma şu bu olayı da yaşamadınız.
Hiç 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 yaşamadık. Yani çok zaten <clears throat> Kmerli insanlar yabancıları çok seviyor. O kadar saygılılar ki bize karşı.
Hı hı. Ya ben buraya geldiğimde en çok bak Khmerler hakkında olumsuz şey duymadım. Ama Abi canım ülkemin vatandaşları hakkında çok olumsuzluklar duydum. Bana dediler ki abi Türk gördüğün zaman kaç. Ve bunu siz geldiğiniz zaman da bak aynı şeyi e, meraklı cadıya da işte.
Bana bana da dediler Ayşe, ben buraya ilk geldim, aman Türklerden uzak dur, aman Türk, herkes aynı şeyi söylüyordu.
Yani bu gerçekler arkadaşlar, bu hani tamamen gerçek yaşanmış, elimden geldiği kadar kulaktan duyulmuş olaylara yer ver, vermemeye ve size anlatmamaya çalışıyorum. Birebir gördüğüm, şahit olduğum şeylere. Buna birebir gördüm, şahit oldum, Türklerle karşılaştım. Aman aman dediler, Türklerden uzak dur. Ee, aman aman Türkler tehlikeli. Ya dedim abi niye tehlikeli, anladın mı bu Türkler? Ben zaten dedim beş parasız geziyorum. <laughs> Şimdi ben yolda giderken affedersin pantolonumu mu sıyıracaklar dedim artık, yani para yok zaten, bir şey yok dedim yani. Gene de sen uzak dur dediler. Abi her Türk birbirinin arkasından sallıyor, tamam mı?
Peki haklılar mı?
Ya Türklerden uzak durma konusunda şey ya çok dedikodu abi, dedikodu abi, geldin mi bak dedikodudan uzak olacaksın. Gerek yoktur. Dedikodunun bir faydası da yok. Hiç kimseye bir faydası yok. Türk'ün yanına oturuyorsun, başlıyor öbür Türk'ü karalamaya, öbürünün hakkında atıp tutmaya. Abi ben seninle buraya gelmişim, ben dünyayı gezmeye çıkmışım yola. Bir bırak sen nasılsın, sen neler yaptın, hayallerin neler, güzel şeyler konuşalım. Ama yok, ben daha o adamı tanımadan adamın ee, hasımını tanıyorum. Adamı, karşı insanı tanımış oluyorum. Onun için bunu gelince yani ilk şahit olacağınız olaylardan birisi Türklerin birbirine atıp tutması, sıkması. Ha istisnalar da var. Onları da sizler için buluyorum işte. Buldukça çekiyorum. <laughs> Hikaye.
Ama ben söylüyorum yani takdir ediyorum, saygı duyuyorum seni diye. Gerçekten iki günde evet.
Bizimki başka bir gerçek hayat mücadelesi.
Mücadele yani, gerçekten mücadele.
Ya sizinki de mücadele. Şimdi herkesin e, kendine göre mücadelesi.
Kendine göre bir mücadelesi var.
Şimdi ben bu yolu seçtim, mücadele diyorum. Hani sen burada mesela bu mekan olsun, onun harici burada hayatta kalma mücadelesi, kadın olarak daha da bir güçlü olman gerekiyor.
Kolay olmadı tabii ki.
Şimdi kadınlara her zaman iki katı saygı duyuyorum. Çünkü erkek olarak zaten hep toplum tarafından da hani erkek yapar, erkek gezer, erkek yer içer şeklinde büyüdüğümüz için ha biraz daha şeyiz, hani biraz daha ister istemez onun etkisi olduğunu düşünüyorum.
Kadınlar da yapamaz olarak genelde.
Belki yanlış, belki doğru bilmiyorum. Kendi düşüncelerim, fikir ve tavsiyelere de her zaman açık bir insanım. Ama şimdi kadın olarak e, malum işte kadınlar şunu yapmaz, kadınlar bunu yapmaz. İşte kadınlar evde oturur, kocasını bekler, evlenir, yuva sahibi olur ve hayatını ev iş şeklinde bitirir.
<laughs>
Böyle bu algıda çoğunluk oluşuyor.
Bu arada ben bir şey söyleyebilir miyim?
İşte
Ee, Türkiye'de de e, üç tane iş kurdum arkadaşlar. Farklı işler kurdum.
hı hı.
Çiftlikte işte tavuk işi yaptım, koyun işi yaptım, e, mekan açtım, e, kafe açtım. Ama maalesef Türkiye'de babadan zengin olmadıkça asla ve asla bir yere gelemiyorsun. Bunu kabul ettikten sonra yurt dışına çıkma kararı aldım. Bunu da e, araya sıkıştırmak istiyorum.
Baba, yapacağın işi baba. <laughs> Neden yani, neden anladın? Bak bisikletle kaç bin kilometre yol geldim baba. Bu bölümü inşallah izlersin, biraz daha çok çalışırsın. Ben olursa inşallah, yani babam orta kesim bir aile, öyle bir şeyi olmadı. Ha büyüttü sağ olsun var olsun ama hayallerimde o kadar bir destek sağlayamadı. Ama ben abi hayalimi kendim desteklerle sağladıktan sonra babama sözüm yani ve aileme sözüm, İstedikleri abi fazlalığın hepsini paylaşacağım abi. Ben tekerim dönsün yeter yani.
Oo. İşte kalbin güzel olunca böyle oluyor. Ben de öyle düşünüyorum. Yani bana gelsin ben paylaşacağım.
Hı hı.
Kesinlikle.
Evrene buradan da enerji, <laughs> mesaj bol bol yolluyoruz. Ee, şey yapsam, rica etsem ee, bugün şöyle bir yarım saat beni, daha doğrusu şöyle bana rehberlik yapar mısın?
Tabii ki de neden olmasın?
Yani burada bildiğin mesela yerler varsa oralara gidelim. Orada mesela fiyatları, kaliteyi vesaireyi onları da çekelim. En azından bu videoları izleyenler hani aralarda şey yapabilir, seçenekleri görebilir ve hani şey yapar, hani hangisi kendisine uygun hitap ediyorsa.
Tabii tabii.
Çünkü çok merak edenler oluyor. Otel fiyatını çek demişler, pazar fiyatını çek demişler.
Ya bu arada bana özelden yazan herkese şimdiye kadar yardımcı oldum. Hani olur da Kamboçya'ya gelmek isteyen olursa ben gerçekten gönüllü bir şekilde yardımcı oluyorum.
Yani buraya gelip bak seni bulurlar.
Ee, bulsunlar evet.
Sonra of Musa başımı ağrıttılar uğraşamam falan demeyeceksen.
Yo yo ben çok yardımcı, ne soruyorlarsa hepsine özelden cevap verdim. Kimse diyemez hani cevap vermiyorsun diye.
Hı hı. Hı hı. <coughs>
Ee, o zaman bugün şeyle başlayalım. One Hertz diye bir yer var.
Tamam.
Bütün yabancıların gittiği, aynı zamanda hostel ve ucuz fiyat.
Hı hı. Hı hı.
Oradan başlarız istersen.
Tamam, yani hem böyle gezgin dostu olan, aile dostu olan ayrı, hani biraz daha lüks olan ayrı, böyle üç.
Hı hı. Ha, seviyede.
Aynen aynen üç seviyede paylaşalım.
Aynen, bütçe.
En azından bu videoyu izleyen gezginler de bu videodan faydalanabilsin.
Hı hı.
Ee, yani orta kesim, aile kesimde ve hani gelip para yemek, takılmak isteyen de. Yani onu bir kısa özet geçebilirsek bugün süper olur.
Hı hı. Tamam, gidelim o zaman hadi.
Tamam o zaman let's go.
Hadi.
Başlayalım abi. Bu arada benim baba da mesleği de marangoz, dede de marangoz. Bak şu oymayı görüyor musun?
Tahta oymacılık, evet burada çok meşhur.
Ha, bunu normalde bak bunu makineyle yapmışlar ama bunu benim dedem eliyle oyuyor.
Ciddi misin?
Vallahi.
Büyük bir sanat. Biz özellikle bunu yaptırdık gidip, gerçekten güzel bir sanat.
Aynen bak. Ve dedemin dükkanından birkaç sonraki bölümlerde de görseller aktaracağım arkadaşlar. Bu resmi dedem çizemez de tahtayı yapar.
Abi şöyle Rey dayımı da çekelim. Arkadaşlar özellikle sö- söylüyorum. Videolar hiçbir şekilde e, reklam değildir. Reklam olan videoları ben sizlere zaten reklamdır diye belirtirim. Hani şu anda içeriğimiz bu. Keşfediyorum ve keşfettiğim yerleri, insanları, dinleri, ırkları, her şeyi sizlerle paylaşıyorum. Öyle devam ediyoruz turumuza. O zaman hazırsan benim düldülle gidelim. Yani bak bu ne maceralar atlattı.
Aynen. Bu da benim Porsche.
<laughs> O da senin Porsche. <laughs> O da güzel bak, tatlı. Şöyle abi, burada bisiklet kültürü çok yaygın bu arada arkadaşlar. Yani şöyle benim bisiklete şimdi binip gideceğiz, keşfedeceğiz bakalım. Ee, her neyse ya işte izlemeye devam edin.